Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus basınına konuşan Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Rosoboronexport'un Başkanı Aleksandr Miheyev, Türkiye ile ek S-400 sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilip verilmediğine ilişkin soru karşısında, S-400 sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilmesi gibi bir durum yok açıklamasını yaptı. Türkiye, Rusya'dan 4 adet S-400 füze savunma bataryasını 2,5 milyar dolar karşılığında satın almıştı. Rusya Federal Askeri ve Teknik İşbirliği Servisi Başkanı Dimitri Şugayev, Türkiye'ye ek S-400 sevkiyatı konusundaki görüşmelerde ileri bir safhada olduklarını, ancak henüz anlaşma imzalamadıklarını belirtmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da daha önce yaptıkları açıklamada, ikinci S-400 sevkiyatının gerçekleşebileceğini söylemiş, görüşmelerin devam ettiğini açıklamıştı. Dünyada kullanımda olan en iyi hava savunma sistemlerinden biri olarak gösterilen S-400, insanlı ya da insansız her türlü hava aracının yanı sıra hem kruz füzelerini hem de balistik füzeleri imha edebiliyor. Azami menzili 400 kilometre, ulaşabildiği en yüksek irtifada 30 kilometre olan bu sistem ayrıca, her hedefe iki füze kilitleyerek, eş zamanlı olarak 80 hedefi vurabiliyor. Türkiye programa ilk basamaktan girmiş ve yaklaşık 120 adet jet siparişi vermişti. F-35'lerin ana üreticisi konumunda olan ve çok sayıda kritik parçayı imal eden Türkiye, Rusya'dan S-400 alımı sebebiyle Washington yönetimi tarafından programdan tamamen çıkartılmıştı. Türk Hava Kuvvetleri için üretilen ve ülkeye gelmeden önce Amerika Birleşik Devletleri'nde son uçuşlarını yapan 6 jet ise Amerikan Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmişti. Gündemdeki en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.